Selam beyler, bugün girişte seri atacağım. Aleykümselam. Hadi başlayalım, şunun bir sesini kısayım da. Tadım tuzum yok, neyse başlayalım da. Neşelenelim şimdi birazdan. Aha. Şunu bir indirek. Lag mı? Lag var ya kesin. Neyse devam edelim. Aha. Adam yukarıda, şunu bir indirek. Hadi şuraya gitsin. Hadi şuradan indirmeye ufaktan ufaktan başlayalım ya. Oyun oynamaya oynamaya unutmuşum neredeyse ya. Hadi şu gitti. Hadi şu gitti. Aha, beni buradan sıkıştırırlar, gör de bak. Oo, vurdu bizi. Çar neredeyse boş beyler. Ama olsun, oynayacağım bugün. Kırmızı takım, kırmızı takımda da karakteri yok. Bir şey olmaz yani. Nakitsiz serilere de başlayacağım. Hadi gelsin indirelim de şunları. Hadi şunu bindirek. Hadi bu gitti. Bizim Alper gitti. Hadi diğerlerini de indirelim de. Hadi aha, sen de git. Hadi ikili kombodayız. K S falan mı geldik lan? Önce burada ooo şam lan. <laughs> M dört S T ile oynayacağım. Neyse sıkıntı değil. Oynamasını bilen her silahı ya. İn... Hadi hadi. E C lan. Lan öldük lan, bir şey olmaz. Sıkıntı falan değil. Hadi hadi, altta üç gidiyormuşuz be. Hadi bunu inceden indirdik. Sıra diğerlerinde. Hadi gelin hepinizi indireceğim. Oo. Biraz hareketli oynayak ya. Gelin ulan. Gelin yet. Gelin. Kaç hacı kaç. Bombayı at. Üf. Devam devam, neyse sıkıntı değil. Hile falan yok. Bugün hile falan girmesin de. Bugün rahatız ya böyle giderse. Orada adamla bire bire indim. Sıkıntı olmaz benim için. Oo, ne yapıyorsun Tıfır Reis? Sen de git. K S mi attı o? O adam arkamdaymış lan. Adam arkamdaymış. Hiç e- lan kaç haftadır R K oynamıyorum. Zaten şey de yok. Neydi lan o? Güçlü kullanıcı da yok. Çar neredeyse boş.
Aha şuradan indirmeye başlayak. Hadi çık. Bak şunu bile bile indirmiyor. Ya da şunun bir mermisi varsa. Ya şimdi bunun mermisiyle mi uğraşacağım? Aha indirmeye başlarım şuradan ya. Dörtlü kombodayım. Aha. Bizim Alper'i yine indirmişler. Şunu mermisini değiştir de. Hadi gelin be. Hadi. Bunlar beni kesmez usta. Daha çok adam gönderin. Hadi yaşıyorsunuz mu? Hadi. Bu kadar adam yetmez bana. Hadi hacı hadi. Aha. Basak basak. O. V X bir de yeter. Hadi. O. O sıfır başkan. Yedili kombodayız, on beş can. Aha. Sıkıntı büyük. Aha dokuzlu combo. Hadi onlu lan, onlu combo. Hadi. Neyse devam ya. Gaza gelmeyek lan. Ah, neşesiz günümde iyi oynamaya başladım. Kaç aydır, bir ay, bir ay yok, bir ay değil ya. İki haftadır oynamıyorum ya. Pek video çekemeyeceğim gençler, kusura bakmayın. Ayda üç dört video gelirse şükür edin bence. Hadi gel gel. O hopluyordu, ben de hopluyordum. Ve ben koydum. <laughs> Neyse. Kuramadım. Kuzenimin eski hesabıyla bir gideyim dedim. Baktım Babut gelmiş. Baktım üç yüz otuz gelmiş. Hadi oynayalım dedim ben de öyleyse. Time bak ya. Oo kardeşim. Senin Oo H K Ultimate oynamayalı çok adam olsun. Çok değil, bunu oynamaya bir ay olmuştur artık. Üf, geliyor adam üstüme. Ne yapacağım? Vuracağım. Oo kardeş. Sen yürek mi yedin öyle? Neyse beyler, kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz like atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Selam beyler, bugün gidişte seri atacağım. Yine şu diğer videomun devamını çekiyorum. Kesmek zorunda kaldım. Neyse devamını getirelim ya şimdi. Hadi şuradan bir Lan trick shot deneyecektim L V C ile. Neyse sıkıntı olmaz. Aha adam da öldü gitti. Aha gelin ulan. Aha şunu bindirek.
Ulti gelsin de bize. Şimdi bunlar bana çöpçü möpçü der. <laughs> Of of. Pusarak mı oynasam ya, sesini sesini açmaz. Yeni indirim ya. Açmayayım, kapatayım. Aha E T S L M S D çeken bile var ya. Ayıp be. Şuraya gitti. Oo hacı bu ne yapıyor la? El, el başından beri A F K. Neyse bir de bu arada gezinip durak da geveni geçen ya. Adam fark etmez inşallah. Hadi. M dört S T mi? Hacı maç başına kaç dakika oldu? Adam bizi arkaladı. Ben de olsam ben de yapardım. Goodbye. Don't see goodbye. Of of. Sıfırı bir bulayım ya. Lan o el başından beri A F K. Vay. Oo. Oo bizim ha hacı. Lan ben bu üç yüz otuzun setini falan takmadım mı be? Taktım mı takmadım mı? Tak takmışımdır ya. Neyse devam edeyim. Aha. Sıfır ise trickshot dene denesem mi? Denemem ki. Ece zaten kafaya iki atıyor. Ah ah. Buradan çıkabiliriz. Buradan da çık. Oo, oo, bunlar topluluk olmuş neredeyse ya. Oo gel canım benim gel. Gel. Sana da yerimiz var. Aha adamlar nerede? Aha altılı kombodayız, gidiyoruz. Oo gel sen buraya ya. Yedili combo. Hadi biraz oynayalım ya. Oğlum oldu mu şimdi Burak abi? Oldu kanka. Olmaz, olmaz mı yani? Dokuzlu combo. Onlu combo. <laughs> Hadi şunu da bir indirim. Lan mermi bitti be. K S atma. <laughs> Ah eski laflar ah. K S atınca ne oluyor ki? Bir şey olmuyor bana göre. Atın K S gençler. Rakibinizi, düşmanınızı sinirlendirin. O size K S atsın, siz ona K S atın. Atın atın. Atan atana K S atan atana. Oğlum sen önüme çıkma ya. Ayıp be. elli can kaldı. Ne yam yam adam aslında. Lan vuramadım. <laughs> Yalanamadım. Lan Tamer. Ne Tamer'i ya. Kimdi lan o Fahrettin? Ah sınıfta dediklerin hala kulağımda. Lan İnşallah video izlersin lan. Yalanamadım yavrum, yalanamadım. Haykırdım lan.
Özleyeceğim lan seni Fahrettin. Ah kardeşim ah. Şimdi bana bağımlılık yaptı. Her, her önüme gelen geçene yavanamadım yavrum yavanamadım diyorum ben. Ah özleyeceğim kanka seni ah. Ah eski günler ah. Okulumu değiştirmeseydim. Seninle ne videolar çekerdik lan. Sen yavanamadım derdin. Ben yavandım derdim. Ne diyorum lan ben, neyse oyunuma bakayım ya. Gel hacı gel, mermi lan aha. Taramak olmuyor ki bu gençler. yüz yirmi üç can. Sanki şifre. Sanki telef neydi, Facebook şifresi gibi. Bakayım. Aha yine listelerin şeyin kralı biziz ya. Aha şurada gitti. Yerine durarak yerine durarak sıkıyorum ya, bir şey olmaz. <laughs> Gel lan gel. Gel tıfıl gel. Yavanamadım yavrum. Yavanamadım, bıçak bıçak atacaktım ya. Alışkanlık kalmış. Şampiyonlar on iki. Orada da Alperen var. Aslında ben onun çağıyla video çekecektim. Dedim çekmiyorum. Sonra dedim o o iki kafa. Zaten tıfıl bir kafa bir vuruşta atmasaydı artık E C dedim. Lan eski E C'nin ne güzeldi lan. Of of. Ah işte ah. Yaşlandıkça oyun kötüye dönüyor, ne olsun. seksen sekiz can. Gel. Gel sen mi beni vuracaksın? on bir can. Aha neyse beyler, kendinize çok iyi bakın. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler.